Meram aşkına kültür, sanat ve yaşam etkinlikleri devam ediyor. Hayat Okulu projesi kapsamında düzenlenen eğitim seminerleri toplumun temel direği Mutlu Aile, Mutlu Çocuk konulu seminerle sona erdi.
Günlük derken sorununuz bugünse sorununuzu bugün çözeceksiniz. Aradan bir hafta 10 gün geçtikten sonra çocuğunuza ya sen o gün işte kavanozu kırmıştın, ya sen işte 10 gün önce sınavdan düşük not almıştın diye hesabını sormayacağız. Ya da eşimizle bir sorunumuz varsa çocuğumuza yansıtmayacağız. Yani sorunumuzu günü gününe kim neyse o kişiyle çözmeyi öneriyorum.
Meram Belediyesi tarafından Hayat Okulu projesi kapsamında düzenlenen eğitim seminerleri toplumun temel direği Mutlu Aile Mutlu Çocuk konulu seminerle noktalandı.
Kalpler arasında duvarlar örüldüğünde artık insanlar birbirinden uzaklaşıyor. Geriye kalan şey sadece bir ev arkadaşlığı oluyor. O yapıda, o ev arkadaşlığında çocuk ne yapsın? İçinde sevginin olmadığı yapıya ev arkadaşlığı diyoruz biliyorsunuz. Aile demiyoruz, yuva demiyoruz. Çoğumuz yuvasızız. Çoğumuzun ailesi yok maalesef.
Konevi Kültür Merkezi'ndeki seminerde konuşmacılar mutlu aile ortamı için yapılması gerekenleri anlattı.
Siz orada dururken kalkıp da bilgisayarda oyun oynuyorsa, siz orada dururken kalkıp da arkadaşlarıyla kendine ait zaman geçirmeyi daha fazla tercih ediyorsa, tabii ki hakkıdır her bireyin. Ama aile olduktan sonra bunun daha planlı bir birey olarak değil, bir çift olarak planlanmasını biz tercih ediyoruz.